Dördüncü periyottayız artık. TED başlattı Can Oktay'la dördüncü periyodu. Bir sayı farkla Petna üstünlüğüyle girdik dördüncü periyoda. 38-37 ile Kerem çıktı boşa, Ares'ten aldı pası. Kerem Doğu döndü. Ares Tokgöz. Doruk. İz Doruk şutu var. İz Doruk öne geçirdi Ted'i. 39-38. Ali başlatacak oyunu. Mete. Can Gökçe. Kıvanç. Döndü pası tekrar Can Gökçe'ye. Can Gökçe hücum alanında Ali ile oynadı. Ali Aras pası var. Mete, Can Gökçe, Kıvanç. Mete tekrar. Mete geldi içeri. Ares sırtında. Şutu ve basketi. 40-39 yeniden öne geçen Petna. Ares Tokgöz'le geliyor TED. Ares. Ali var karşısında Ares'in. Ares zorladı. Ares şutu olmadı. Doruk orada ama Can Gökçe kaptırmadı. Kıvanç, Ali Aras. Ali Aras dondu. Emir tekrar pası. Ares girdi araya. Ali'den önce Ares. Ares geldi hücum alanına. Ares Tokgöz. Ares gitti içeri. Bıraktı Doruk'a. Doruk bir kez daha olmadı. Ares aldı reboundu. Doruk tekrar. Bu kez üçlük denedi. Olmadı. Ali. Can Gökçe döndü. Top elinden oyun dışında. Can'ın TED başlayacak oyuna. Ata oyunda. Kıvanç oyun kenarında. Ata Karabulut geldi Petna'da oyuna. Can Oktay. Can Oktay pası. Doruk. Ares. Ares zorladı iki oyuncuyu. Faul düdüğü var. İlk faul dördüncü periyotta. Petna'dan faul yapan Can Gökçe'ymiş. Can Oktay. Can Oktay bıraktı Doruk. Ez Doruk. Ares yaklaştı ama vermedi. Doruk döndü. Doruk şut girişimi, savunmanın bloğu var. Hızlı uçum Mete ile. Mete geldi Can Oktay savunmasında. Döndü pası Emir'e. Emir şutu dipte. Doruk'un ellerinde. Doruk. Ares. Ares Tokgöz. Emir baskında faul bekliyor. Ares. Ares Tokgöz. Turnike. Olmadı. Can Oktay. Olmadı. Ares tipledi. Olmadı. Ali dışarı çekti topu. Oyuncu değişikliği var. Erim geliyor oyuna Petna'da.
Ares'in pozisyonlarına faul bekledi. Karşılaşmanın hakemi numara yapıyor dedi. Evet. Doruk. Doruk indirdi. Can Oktay. Ares Tokgöz. 3 sayılık. Ares Tokgöz olmadı. Mete aldı reboundu. Petna geliyor hızlı hücuma. Ares savunmasında onun üstünden yaptı basketi. Mete farkı 3 sayıya yükseltti. 42-39. Ares ve Can Oktay. TED hücumu. Can Oktay geldi. Ares Tokgöz. Döndü pası Doruk. Ares'e tekrar içeriye. Ares içeride. 3 kişi sardı. Ares'in etrafını döndü Kerem'e. Kerem Doğu üçlüğü olmadı. Mete aldı reboundu. Petna uçum var. Mete. Mete geldi. Mete indi. Mete steps yaptı artık. TED başlayacak oyuna. İlk 3 dakikayı geride bıraktık. 4. periyotta maçta artık son 7 dakika. 42-39 Petna üstünlüğü devam ediyor. Ares başlattı oyunu. Emre ile geldi hücuma. TED. Yükselen Ares 3 sayılık denemesi Ares olmadı. Mete aldı reboundu Mete. Mete geldi. Mete içeride. Ters turnike Mete. 44-39 farkı 5 sayı yaptı Petna. TED hücum var yeniden Ares ve Can Oktay. Can Oktay kendi geldi. Atış olmadı Ali. Ali tekrar dokundu. Can Oktay'a çarpan top oyun dışında. Mola isteği var. 6 dakika 21 saniye kalan süre. Yine Petna aldı molayı yalnız. Geride olan TED ama molaları Petna alıyor. Onur Koç dinlendiriyor büyük olasılıkla oyuncularını bu molalarla. Fark 5 sayı Petna üstünlüğü.
Asaf oyunda mola dönüşünde TED'de Erim başlattı oyunu ve Mete ile hücum yine Petna'nın. Mete getirdi, bıraktı pasını Ata. Ata Karabulut içeride. Ata şutu olmadı, aldı mı reboundunu? Mücadele Ata. Erim, Can Gökçe. 3 sayılık Can Gökçe olmadı. Asaf topa son temas Erim'den, top oyun dışında. TED başlayacak oyuna, son 6 dakika içindeyiz artık. Karşılaşmada 5 sayılık fark. Petna üstünlüğü devam ediyor. Can Oktay ve Ares hücum faul kararı geldi. Ares'e taktı koç. <laughs> Hakem pardon. Erim indirdi. Faul düdüğü var. Ali Aras 2 serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Faul yapan Doruk. Doruk'un 3. faulü bu. En çok faul yapan oyuncu şu ana kadar TED'de. İlk atış olmadı. İkinci atış olmadı. Asaf çekti reboundu. Asaf bıraktı Ares. Ares Tokgöz TED hücumda. Ares geldi. Ares döndü. Teknik faul geldi Ares'e. Hocam elini sokuyor artık sende. Teknik faulü kullanacak Ata faul çizgisinde. Yalnız burada teknik faul olmaz ya. Biraz fazla taktı Ares'e. <laughs> Oyuncu değişikliği var Arhan. Oyunda TED hücumu devam edecek Can Oktay.
Can Oktay bıraktı Ares. Ares. Ares bıraktı Doruk. Doruk gitti içeri. Doruk bıraktı. Asaf yükseltti. Kerem topu şimdi kontrol etti Kerem. Hücum süresi bitti. TED için Petna başlatacak oyunu. 5,5 dakika kalan süre. Petna üstünlüğü devam ediyor. 5 sayı farkla. Bıraktı basını Mete. Arhan. Arhan pası. Erim. Erim yükseltti. Can Oktay yerde. Mete pasında Ali kaçırdı. Rebound Doruk'un. İzdoruk. Ares. Ares pası Asaf. Asaf döndü yüksek. Can Oktay çok fazla panya altındaydı ama ters turnikeyle bitirdi. 44-41 farkı 3'e indirdi. Mete geldi. Asaf savunmasında Mete gitmedi bu kez. Erim, özür diliyorum. Ata. Ata. Karabulut. 46-41 fark 5 sayı. Ares başlatıyor oyunu. Can Oktay. Ted çıkıyor hücuma. 4 dakika 32 saniye kalan süre. Can Oktay döndü. Can Oktay olmadı. Top oyun dışında. Sarp gelecek oyuna. Ted'de Asaf oyun kenarında. Petna başlayacak. Mete. Yüksek pas. Ata. Savunma dokundu ama top Mete'de. Mete. Mete döndü. Erim. 3 sayılık Erim'den olmadı. Seken top Doruk çıkmasına izin vermedi. Kazandığı top Mete girdi araya. Top oyun dışında. TED başlayacak yeniden. Sarp. Can Oktay. TED hücumu. Son 4 dakikaya girdik artık. Can Oktay. Fark 5 sayı. 46-41. Ares hareketli. Can Oktay veremedi. Doruk'a döndü. İzdoruk. İzdoruk içeride. Dondu. Sarp. Can Oktay. Can Oktay indirdi. Sarp. İçeride kaldı. Çok kalabalık. Kerem'e yine. Son top yine süre biterken Kerem'e bıraktılar. Yine oyuncu değişikliği var. Ted'de Sarp oyun kenarında. Yaman geldi oyuna. Ted'de Erim başlattı oyunu. Mete. O Ata. Erim. Arhan döndü Ata'ya. Ata bıraktı. İçeride turnike. Ali Aras basketi. Petna 48-41 yaptı skoru. Can Oktay ve Ares Tokgöz. Can Oktay. Can Oktay Doruk'a indirdi. Aruk Ares'e. Ares zorladı. Ares turnikesi, faul düdüğü var. Son 3 dakika içindeyiz. 2.56 kalan süremiz artık. İkinci takım faulü oldu. 3 takım faulü Ted'in var. 48-41. İlk atış olmadı. Petna üstünlüğü. 7 sayılık fark. Ares ilk atışı kaçırdı. Petna'nın oyunun başından beri oyunu kazanma havası var. Ted'de o havayı bir türlü yakalayamadılar. 48-42. Bir ara öne geçti Ted ama o hava olmayınca olmuyor. Mete. Enerji. Ata tekrar Mete. Döndü Arhan'a. Arhan. Ali Aras şutu var. Panyanın üstünde seken top Yaman alamadı. Ata mücadelesi ama topu kazanan Can Oktay Ares'le oynadı. Ares Tokgöz. Ares geldi. Ares döndü Kerem. Kerem Doğu üçlüğü var. Ted'de bir kez daha. 48-45 farkı 3'e indirdi Kerem. Ted adına Arhan. Arhan döndü. Mete. Mete indirdi içeriye. Ata. Ata Karabulut. Baskı Yaman ve Doruk'tan rakibine çarptırdı. Top oyun dışında. 11 saniye hücum süresi Petna için. Ata. Ata bıraktı. Araya giren Doruk. İz Doruk pası Can Oktay. Can Oktay geldi. Yaptı basketi. Farkı 1'e indirdi. 2 dakika 5 saniye. 48-47 skor bu arada. Ata içeri girdi, geri çıktı. Mola geldi. Ted molası var bu kez. Fark bir sayı ve oyuna Ted başlayacak. Panya altından hücum tekrar Ted'in olacak. Ata oyunu başlatırken çizgi içine girip geri çıkınca top el değiştirdi. Ben skorboardu gösterirken Yaman başlayacak oyuna. Mola dönüşünde Ted'de Ares çıktı, boşa aldı pası. Ares Tokgöz içeride. Bıraktı Yaman. Kerem, Can Oktay. Can Oktay gitti. Can Oktay pas veremedi. Kendi döndü. Olmadı. Yaman dokundu rebound'a. Top oyun dışında. Öne geçme şansını kullanamadı TED. Petna başlayacak Can Gökçe ile oyuna. Can Gökçe pası Mete. Mete, Ali. Ali Aras hücum alanında döndü pasını Mete'ye. Mete. Erim yükseltti. Arhan, Can Gökçe üçlüğü Petna'da. Can Gökçe 51-47, farkı 4 sayı yükseltti Petna adına. Can Oktay. Fark 4 sayı. Son 1 dakika 21 saniye. Ares getirdi. Kerem Doğu üçlüğü geldi bir kez daha. Faul düdüğü var. Arhan'ın faul yaptığını belirtti. 3 serbest atış kullanacak Kerem faul çizgisinden. Çok çok önemli atışlar artık çünkü süre gördüğünüz gibi yavaş yavaş tükeniyor. 1 dakika 17 saniye kaldı sadece mücadelede. Oo, gezip durdular Kerem. Olmadı. Atış tekrarlanacak. Atış tekrarlanacak. Tekrar. Gezip durdular atış yaparken Kerem. Beyler 3 tane atış yapılacak. Şimdi geçmeseniz ne olur? <laughs> Kerem bu ikinciyi yaptı ama bu ilk atış sayılıyor. 51-48. Hataya bakar mısınız? Yani şöyle.
İkinci atışta yaptı Kerem. 51-49. Bir dolaşmanız orada. 3 atış yapılacak abi. Daha atış var, sonra değiş. Boş boşuna attırdınız. Üçüncü olmadı. Top tekrar Kerem'i buldu. Kerem döndü Doruk. Doruk bıraktı. Ares. Ares Tokgöz 51-49. Hücum süresi son 5 saniye. Ares. Ares geldi. Ares döndü. Ares kullandı şutu. Tobel'den çıkmadı. Çıkmadı Tobel'den. İki takımın üçer faulü var. Son bir dakika. Fark 2 sayı, Petna üstünlüğü var. Erim başlatıyor oyunu. Mete. Baskı Ted'den. Kerem geldi. Mete'ye baskıya. Döndü Arhan'a. Arhan. Arhan tekrar Mete'yi aradı ama Erim'e indirdi. Erim. Erim bıraktı Ali. Ali yükseltti Arhan. Arhan gitti içeri. Cesur Arhan. Bu dakikada yapılacak bir hata. Çok büyük bir hata. Arhan cesareti sayı getirdi Petna'ya ve farkı 4 sayı yaptı Petna. 53-49. Aferin Arhan. 42 saniye var kalan süre. Eli titrese, ayağı titrese pozisyon kaçacak ama Arhan da Braveheart adam. Kanka yeni lakabını o diyeceğim ama Braveheart çok sert bir oluyor böyle. Söyleyince sert. Braveheart. Büyük olasılık hücum alanından başlamak isteyecek Hüseyin Koç. Evet, hücum alanını işaret ediyor. Onun için alınan bir mola zaten. 42 saniye kala ikinci molası oldu Ted'in. TED hücum alanından başlayacak. Mola dönüşü. Yaman oyunda gözüküyor TED'de. Ares Tokgöz'le başlayacak oyun.
Yaman yaklaştı. Ares bakmadı bile. Kerem'e döndü. Kerem üçlüğü var dipte. Olmadı Mete. Petna çıkıyor. Mete. Arhan. Arhan bıraktı bası Ali. 8 saniye oldu. 8 saniye oldu. TED başlayacak. Daha elindeyken 8 saniye olmuştu. 30 saniye var. TED Kerem'le başlatacak hücumunu. 14 saniye hücum süresi. TED için. Kerem Doğu Ares'i buldu. Ares 3 sayılık. Olmadı. Yaman geldi ama. Yaman reboundlara dokundun ama. Hepsini dışarı dokundun abi. Yaman abi. Petna mola istedi. Onur Koç. 25 saniyemiz kaldı. Bu kez Petna molası var. Büyük olasılık hücum alanından başlatmak isteyebilir çünkü fark 4 sayı, çıkmakta zorluk çekebiliyorlar. Baskı çok çünkü alan savunması geliyor. Maçın başından beri enerji Petna'dan yanaydı zaten. Daha çok isteyen takım, daha hazır takım Petna gözüktü. Maç boyu söyledim zaten ta ilk periyottan itibaren. Yalnız bir ara öne geçmeye bir sayıyla falan ama Petna, TED maalesef onu koruyamadı çünkü o enerji yok bugün takımda. Hücum alanından başlayacak Petna'da, söylemiştim size. Fark 4 sayı çünkü. Hani 2-3 olsa kendi alanından başlayıp 24 saniye yemek isteyebilir belki koç ama fark 4 sayı. Orada top kaybolsa da bir 14 saniye harcayacak demektir. Geriye 11 saniye kalır eğer top kaybı ya da hata gelmezse. Erim'le başlayacak oyun. Adam adama savunmayı izliyorsunuz TED'de. Mete hareketiydi. Pas hatası Can Oktay. Can Oktay Sarp'a indirdi. Sarp içeride. Sarp yaptı basketi. 53-51. Son 19 saniye Mete aldı pası. Mete geldi. Faul hakları var TED'in. Pas Can'a. Can Gökçe getirdi hücum alanına. Blok geldi. Ama Erim topun sahibi. Erim döndü Mete'ye. Mete bıraktı Arhan'a. Arhan. Mete. Faul düdüğü var. Dördüncü faulü şimdi yaptı. Bir saniye kala TED. Daha önce yapmalıydınız abiler. <laughs> Daha önce yapmalıydınız.
Onlar bunu şu an düşünemezler tabii. Yaş, olgunluk, basketbol olgunluğu, tecrübesi. Erim Can Oktay faul yaptı. Süre bitmeden Mete iki atış kullanacak. Hocam Haybe'ye durdurdun ha. Haybe'ye durdurdu yani. İlk atışı yaptı Mete. 4 salise var sadece. Zaten ikinci de yaptım mı geçmiş olsun. Zaten geçmiş olsun oyun da. Mete 55-51 yaptı skoru. Bıraktı maçı. TED artık karşılaşmanın galibi Petna. Tebrikler. Petna 55-51 skor.